Dostlar, bakın bugün size tepside oruk yapacağım. 3 bardak bulgurumuzu koydum. Bu 4. bardağımız. Yarım kilo tavuk kıymamız var. Siz et kıymadan da yapabilirsiniz. Benim torunlarım eti çok sevmediği için yani ben beyaz etten yapıyorum.
Tüketmiyorlar.
Evet, tüketmiyorlar. Şimdi baharatlarımızı da sayayım. Pul biberimiz, kekiğimiz, köfte baharımız, körimiz, tuzumuz, kırmızı toz biberimiz, karabiberimiz, bir kaşık salçamız var. Şimdi bunu ılık suyla şöyle üstünü basacak kadar ıslatacağım. Hemen şöyle biraz sıcak suyla şöyle ıslatacağım bunu. Kabarması için. İşte tamam. Sevgili dostlar, ben esmer bulgur kullanıyorum. Siz istediğiniz bu renk bulguru kullanabilirsiniz. Şimdi böylece ağzını kapatıp bunun şişmesini sağlayalım lütfen. Bakın ağzını kapatıp biz iç harcını yapmaya geçelim. Sevgili izleyicilerim, iç malzemesi içinde yarım kilo yine tavuk kıymamız, 3 tane soğanımız, yarım demet maydanozumuz ve yine baharatlarımız var. Sevgili dostlar, ben birkaç tane de ceviz koymak istiyorum ama iri kıyım. Böyle yediğimizde ağzımıza gelsin diye. Ama isteyen koysun, istemeyen koymayabilir. Önce kıymamızı ocağa koyarak başlıyoruz. Sonra da soğanlarımızı doğrayarak ilave edeceğiz Allah izin verirse. Şöyle azıcık yağ koyalım. Yarım çay bardağı kadar yağ koydum sevgili izleyicilerim.
Dostlar altını söndürdüm. Şöyle karıştırarak hafif biraz sıcağını çıkardım. Ondan sonra maydanozlarımız fazlası olmaması için maydanozlarımızı şimdi koyuyorum. Bakın cevizlerimizi de koyuyorum. Çünkü cevizlerimiz de çok yumuşasın istemiyorum. Böyle içinde ağzımıza çıtır çıtır gelsin istiyorum. Ama ben çok sevdiğim için ceviz koydum. Siz koymayabilirsiniz sevgili dostlar. Bakın harika bir içi harcımız oldu. Allah bereket versin. İsteyen kıyma da koyabilir. Yani kıyma derken ben tavuk kıyması kullandım. İsteyen yani sorunu olmayan herkes et de koyabilir. Yani et kıyma da koyabilir. Diyemedim işte. Kırmızı et kıyması koyabilir sevgili dostlar. Bakın çok güzel oldu. Şimdi geçelim dış hamurumuzu yoğurmaya. Dostlar bakın hamurumuz güzelce bulgurumuz şişti. Bir sürü bulgurumuz oldu maşallah. Allah bereketini verdi. Bakın şimdi de buna baharatlarımızı saymıştım önceden. Yani böyle içine döküyorum hepsini birden boca ediyorum. Sonra kıymamızı da koyuyorum. Bakın içine. Şimdi güzelce yoğuralım bakalım.
Bunun farkı ne? Eli sulamaktan ziyade yağlayarak yoğurmak.
Dur bakalım nasip. Biraz bir yoğuralım görelim. Yalnız yüzüğümü çıkartmam lazım sevgili dostlar. İki elim. Dostlar leğenimizi büyüttüm. Çünkü o ıslatma kabında gerçekten zor olacaktı. İşin kolayına gidelim. Hiç kendimizi yormayalım Allah'ın izniyle. Evinde makinesi olan bunu böyle 2 kere 3 kere makinesinde çektiğinde de yoğrulmuş olur. Yani kol gücüne çok gerek kalmaz.
Sevgili dostlar, herkes nasıl kolayına geliyorsa öyle yoğursun.
Benim param olsaydı ilk önce senin mutfağa yaptırırdım. Sonra da sana makine alırdım ama Allah kerim.
Her şeyin hayırlısı. Şükür halimize kızım. Binlerce şükür. Allah bundan geri koymasın inşallah.
Amin.
Bütün dostlarımı gördüğünden geri koymasın.
Amin.
Komşularımı, dostlarımı şu mübarek günün yüzü suyu hürmetine kimseyi gördüğünden geriye koyup kimseyi kimseye muhtaç etmesin.
Amin.
Bakın sevgili dostlar, çok güzel yoğurduk. Zannetmeyin ki ben yoğurdum. Sevgili dostlar, biraz ben yoğurdum, biraz da torunum yoğurdu. Allah ondan razı olsun.
Benim kemiklerim ağrıdığı için ben hiçbir şeye yaramıyorum.
Evet. Bak çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu hamurumuz. Şimdi ne yapma zamanı? Bunu işleme zamanı. Bakın. Şöyle bölelim bakalım. Anca olur bence ikisi.
Bence de tam ölçü.
İkiye böldük mü? Ölçü olarak şöyle sevgili dostlar ikiye ayıralım. Yani ikişer bardak bulgur kullanmış olduk.
2 alta 2 üstte.
Evet, işte bu kadar. Şimdi şöyle.
İşlemlere devam ediyoruz.
Evet.
Bardak benim bardakla şöyle yuvarlayıver anne.
Sevgili dostlar, tepsimizi yağladık. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamurumuzu ters çevireceğiz. Olur bazen böyle aksaklıklar ama çok güzel oldu. Bakın.
İşte sevgili dostlar, çok harika. Bakın her tarafına güzelce gezdi. Bolcana koyduk. Bakın sevgili dostlar, güzelce bardağımızla, sizin evinizde varsa küçük merdane, ondan da olur tabii ki de. Bakın güzelce her tarafını aynı düzelttim. Şimdi kesme zamanı. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Unutursam Bunu buradan aşağı mı kesiyorduk? Sevgili izleyicilerim, bakın buradan da böyle kesiyorum. Tövbe tövbe, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni affet. Sevgili izleyicilerim, bazen işte insanın aklının durduğu zaman geliyor. İşte bakın. Şimdi işte tamam sevgili dostlar, kesmemiz bitti. Sevgili dostlar, bakın bu şekilde bademlerimizi koyuyoruz. Süslediğimizde görüşürüz sevgili dostlar. Çay bardağıyla şöyle bir bardak yağımız var. Bir bardak da suyumuz var. Güzelce üzerine dökeceğiz. Eğer sade yağ dökersek yüzü kuru olur. Böyle her yerine gelecek şekilde dökelim sevgili dostlar. Allah hepinizden razı olsun İnşallah. Evlerimize dirlik, düzen, huzur, bereket versin Allah'ım. Huzur olmayınca hiçbir şeyin anlamı yoktur sevgili dostlar. Bakın bu şekilde döktük. Şimdi doğru fırınımıza.
Tamam. Derecesi iyi.
Kaç derece? 180.
Evet.
180 derecede.
Sevgili dostlar, şimdi size
Altına 5 sersek de
yok beze gerek.
tepsi dönüyor ya.
Dur şöyle yaparız. Bizim stapulamız küçük geliyor, anladın mı kızım?
Hı hı.
Hah, şimdi oldu bak. Şöyle koyduğumuzda bakın çok güzel, harika bir yemeğimiz oldu. Bakın yani ister böyle üçgen olarak ister bu şekilde servis yapabilirsiniz sevgili dostlar. İsterseniz bakın yine size göstermekten hiçbir zaman çekinmeyeceğim. Harika yani sunumlarımız. Herkes istediği gibi sunumunu yapabilir. Bakın. Sevgili dostlar, yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Gerçekten harika bir menü ve yemek. Hoşça kalın. Beni izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Unutuyorum sevgili dostlar bazen ne konuşacağımı.